Azerbaycan ve Türkiye ortak hareket edince hem Ermenistan hem de Rusya aslanken birden kediye dönüverdiler. Çünkü ordularımızı sahaya sürdük ve kimseden korkmadığımızı gösterdik. Durum böyle olunca Ermenistan'ın arkasında duranlar bile sesini çıkaramadı. Çünkü Azerbaycan haklıydı ve Türkiye de ona sahip çıkmalıydı. Türkiye düğmeye basarak ordusunu gönderdi. Ordusunun yanında Milli Savunma Bakanı'nı bile savaş provasına gönderdi. Şunu çok net ifade etmek isterim ki, geçtiğimiz yıllarda Hocalı'da tüm dünyanın gözleri önünde soykırım yapan, Yukarı Karabağ'ı hiçbir hukuki gerekçe ve meşruiyete dayanmadan işgal eden Ermenistan'a karşı tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın, Azerbaycanlı silah arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız. Azerbaycan yalnız değildir. Bu sözleri Azerbaycan ve Türkiye'nin askeri tatbikat yaptığı sırada Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar söyledi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanları, Türkiye-Azerbaycan Fiili Atışlı Ortak Müşterek Tabur Görev Kuvveti Tatbikatı'nın Seçkin Gözlemci Günü faaliyetlerini Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov'la Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile birlikte izledi. Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal'la takip ettiği Türkiye-Azerbaycan Fiili Atışlı Ortak Müşterek Tabur Görev Kuvveti Tatbikatı'nın Seçkin Gözlemci Günü'nün tamamlanmasının ardından tatbikata katılan askerlerle bir araya geldi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, şunu çok net ifade etmek isterim ki, geçtiğimiz yıllarda Hocalı'da tüm dünyanın gözleri önünde soykırım yapan, Yukarı Karabağ'ı hiçbir hukuki gerekçe ve meşruiyete dayanmadan işgal eden Ermenistan'a karşı tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın, Azerbaycanlı silah arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız. Azerbaycan yalnız değildir, dedi. Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov'la tatbikata katılan unsurları tebrik eden Akar, buradaki konuşmasına, İkinci vatanımız Azerbaycan'da bulunmaktan ben ve arkadaşlarım büyük memnuniyet, heyecan duymaktayız diyerek başladı. Türkiye ve Azerbaycan'ın iki ayrı devlet olsa dahi aynı milletin evlatları olduğunu ifade eden Akar, bizim tarihimiz, dilimiz, irfanımız, kültürümüz bir, canımız bir, kanımız bir, bizim ayrımız, gayrımız yoktur. Bir ananın iki oğlu olan Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler gerçek kardeşlik ilişkisidir. İki bedende bir can olan bu kardeşliğimiz bizim için vazgeçilmezdir diye konuştu.
Atalardan emanet olan kardeşlik bağını el ele vererek gelecek nesillere bırakmakla yükümlü olduklarını belirten Akar şunları söyledi. Bu bilinç içerisinde iki devlet tek millet anlayışına sahip Azerbaycan ve Türkiye dün olduğu gibi bugün de her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kederde ve kıvançta bir ve beraber olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Jeopolitik sorunların, terörün, düzensiz göç hareketlerinin ve güvenlik kaygılarının hızla arttığı bir dönemde Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikteliği, işbirliği son derece önemlidir. Bu nedenle can kardeşimiz Azerbaycan'la her alanda süren iyi ilişkilerimizi daha da ilerletmek için çalışmalarımız artarak devam etmektedir. Hemen her alanda birlikte gerçekleştirdiğimiz projeler ülkelerimizi daha da güçlü kılarken bölgemizin geleceğini de şekillendirmektedir. Yaptığımız çalışmalar sadece Azerbaycan ve Türkiye ile ilgili değil, aynı zamanda bölgenin geleceği bakımından da çok önemli katkılar sağlamaktadır. Türkiye ve Azerbaycan köklü tarihi, dinamik nüfusu, her geçen gün büyüyen ekonomisi ve güçlü ordusuyla Kafkasya'da ve bölgemizde barış, huzur ve istikrarın teminatı olmaya devam edecektir. İcra edilen tatbikatlar da bu çabalarımızın bir göstergesidir. Akar, tehdit ve tehlike oluşturan gelişmelerin etkin, caydırıcı ve saygın bir orduya sahip olma gerekliliğini açık bir şekilde ortaya koyduğunu dile getirerek, her an harekata hazır bir ordu için modern harp, silah, araç ve gereçlerine sahip olmanın yanı sıra iyi eğitimli personel varlığının da önemli olduğunu söyledi. Personelin en üst seviyede yetiştirilmesi ve muharebe şartlarına hazırlanması için tatbikatları önemli birer eğitim aşaması olarak nitelendiren Akar, müşterek ve birleşik tatbikatların orduların birlikte çalışabilirlik ve harbe hazırlık seviyesinin en önemli göstergesi olduğunu belirtti. İcra edilen tatbikatın başarıyla amacına ulaştığını bildiren Akar, bu ve bundan sonra yapılacak tatbikatlar ayrıca iki kardeş ülkenin tehdit ve tehlikelere karşı ortak duruşunu da tüm dünyaya göstermektedir ifadesini kullandı. Ermenistan'ın Azerbaycan'ın Tovuz bölgesinde gerçekleştirdiği hain saldırıyı bir kez daha en şiddetli şekilde kınıyoruz. Azerbaycan halkına başsağlığı, sabır, silahlı kuvvetlerine güç, kuvvet diliyoruz. Yaşadığınız acıyı milletçe derinden hissediyoruz. Şunu çok net ifade etmek isterim ki, geçtiğimiz yıllarda Hocalı'da tüm dünyanın gözleri önünde soykırım yapan, Yukarı Karabağ'ı hiçbir hukuki gerekçe ve meşruiyete dayanmadan işgal eden Ermenistan'a karşı tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın, Azerbaycanlı silah arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız. Azerbaycan yalnız değildir. Azerbaycan'ın haklı davasına ve toprak bütünlüğüne olan güçlü desteğimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir.
Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinde 83 milyon Türkiye olarak sonuna kadar kardeşlerimizin yanındayız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye'nin savunma sanayi potansiyelinden yararlanmak istediklerini belirterek, Türkiye'nin her alanda olduğu gibi yakın gelecekte askeri, teknik işbirliği alanında da Azerbaycan'ın bir numaralı ortağı olacağına inandığını söyledi. Milli Savunma Bakanı Akarsa, ülkelerimizin egemenliği, bağımsızlığı ve güvenliği için ne gerekiyorsa yaptık ve yapmaya devam edeceğiz şeklinde konuştu. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov da Türkiye ile Azerbaycan'ın aynı millet olduğunu, aynı din, dil ve kültüre sahip olduğunu söyledi. Tatbikat katılımcılarına teşekkürlerini ileten Hasanov, Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın en güçlü ordularından biridir ve bu bizim şansımızdır. Şansımız şudur ki bu güçlü orduyla tecrübe paylaşıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri bugün tüm dünyaya kendi gücünü gösterdi. Suriye'de, Irak'ta, Libya'da. İnşallah Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteğiyle Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri de kendi kutsal görevini yerine getirecektir. Bir milletin silahlı kuvvetlerinin zamanı geldiğinde kendi kutsal görevini yerine getireceğinden eminim diye konuştu. Konuşmaların ardından Akar, Hasanov ve komutanlar tatbikatta üstün başarı gösteren personeli tebrik ederek çeşitli hediyeler verdi. Öte yandan tatbikatın seçkin gözlemci gününün başarıyla tamamlanmasının ardından Akar, Hasanov'la Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademeleri hatıra fotoğrafı çektirdi. Gürcistan Dışişleri Bakanı David Zalkaliani, Gürcistan'ın dış politikasının önceliklerinden birinin bölgesel işbirliği olduğunu belirterek, Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye'nin ortaklığı bölgesel işbirliğinin örneğidir dedi. Bakan Zalkaliani, Levan Mikeladze fonuyla Gürcü Amerikan İş Konseyi tarafından organize edilen Gürcistan ve Komşular konulu video konferansa katıldı. ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı Stephen Begin'in de katıldığı konferansta konuşan Zalkaliani, bölgesel işbirliği ve ortaklarının daha da artırılması ve güçlendirilmesinin önemini vurgulayarak, Gürcistan'ın dış politikasının önceliklerinden biri, uzun vadeli ve sürdürülebilir kalkınmanın itici gücü olan bölgesel işbirliğidir. Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye'nin ortaklığı bölgesel işbirliğinin örneğidir diye konuştu. Zalkaliani, ülkelerimiz arasında benzeri olmayan bir bölgesel sinerji var. Bir yandan Azerbaycan'dan gelen enerji kaynaklarına yönelik artan talebi karşılama fırsatı, diğer yandan Gürcistan ve Türkiye'nin transit potansiyeli Avrupa pazarlarına ek kaynak sağlamak için eşsiz bir fırsat sunuyor ifadesini kullandı. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi'nin TANAP'ın Avrupa bağlantısının 2019'da açıldığını hatırlatan Zalkaliani, bölgesel işbirliğinin bir başka örneğinin de geçen yıl Trans Anadolu Boru Hattı Projesi'nin ikinci fazının açılması olduğunun altını çizdi. Zalkaliani, Rusya ile Gürcistan arasında yaşanan Güney Osetya Savaşı'nın üzerinden 12 yıl geçtiğini belirterek bu savaşı Rusya'nın egemen ve bağımsız bir ülkeye saldırması olarak değerlendirdi.
Rusya'nın Gürcistan'dan tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Abhazya ile Güney Osetya'nın bağımsızlığını tanıması ve söz konusu iki bölgenin işgal hatlarında Rus askerleri tarafından sözde sınır olarak bariyerlerin kurulmasına tepki gösteren Zalkaliani, Gürcistan 12 yıldır savaş halinde. Rusya ateşkes anlaşmasının şartlarını sürekli olarak ihlal ediyor diye konuştu. Gürcistan'ın barış politikası izlediğini, uluslararası ortakların Rusya'ya karşı Tiflis yönetimine destek vermeleri gerektiğini vurgulayan Zalkaliani, ortaklarımızı bu konuyu Avrupa'nın güvenlik gündeminde en önemli ve öncelikli hale getirmeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı.